Herkese merhaba. Ahenk'in üçüncü çakrası, güç çakrası ve mide çakrası. Yani gücümüzün al, gücümüzü aldığımız mide çakramızı bugün okumaya devam edeceğim. Sevgili Ünal Güner harika bir kitap yazmış ve bu kitap Ahenk kitabındaki çakraları sırayla okumaya devam ediyorum. Evet, güç çakrası yani mide çakrası, solar plexus, bakalım bize ne kazandırıyormuş. İrade ve karar, kararsızlık, kendini kandırma, mükemmelliyet, tatminsizlik, cahillik, hainlik, öfke, sakinlik, yağ ve protein, kandaki şeker, kramplar, safra taşları, diyafram, ego, kontrolcülük, güç savaşları. Bunlar mide çakrayla alakalıymış. Mide çakrasının rengi sarı. İlgili elementi ateş. Gezegenleri Güneş ve Mars. Duyu organı göz. Ve notası mi. Kokusu ise limon, biberiye, kekik, lavanta. Bedende sorumlu olduğu bölgeler sırtın altı, karın, sindirim sistemi, mide, karaciğer, dalak, safra kesesi, otonom sinir sistemi. İlgili sal- salgı bezi pankreas. Uyku pozisyonu sırt üstü, dönüş yönü erkekte sağa, kadında sola şekilde olmaktadır diyor Ünal Güner. Okumaya devam ediyorum. <clears throat> Kişinin hayatla çekişmesi, zamanla yarışması ya da başına gelenlere olan itirazı, üçüncü çakrayı olumsuz şekilde etkiler. Bazen kontrol edilemeyen bir ateşe dönüştürür, bazen de ateşin üzerine buz atılmışçasına söner. Her iki durumda da kalp dolaşım sistemi zarar görür. Buzun endişeyle soğutucu etkisi kalbi katılaştırıp söndürerek karaciğerde öfkeye neden olur. Evet, bu çakranın ilgili duygusu görmedir. Bir şey görmek istememe ya da görmezden gelme, karar verme mekanizma, mekanizmasıyla alakalıdır. Görmezden gelinen konu eril konular ve gelecekse eğer uzağı görememe yaşar, sorunu yaşar. Dişil konular ise geçmişe eğer bu kez yakını görememe rahatsızlığı ortaya çıkar. Eğer erile karşı bir kontrol söz konusuysa, görmezden geliniyorsa bu sefer uzak görünmüyor. Eğer dişil konular görmezden geliniyorsa bu sefer de yakını görememe problemi yaşanıyormuş.
Anne ve babanın çatışması ise astigmata yol açar diyor Ünal Güner. Ateşin gücünü yüksek hayrına ve faydasına kullanabilenler başarılı, lider ruhlu, ele aldığı işi hakkıyla yap- yapan kişilerdir. Yani ateş var, ateşin gücünü almak var ya da ateşin gücünü alamamak var. Pankreas, üçüncü çakranın ana merkezidir. Yani vücudun bütün gücünü pankreas yönetir. İhtimalle pankreas iyi çalışmıyordur. Hangi ihtimalle? Geçmişe takılı kalan, sürekli olarak ifadeleriyle geçmişe özlemini dile getiren kişinin yüksek ihtimalle pankreası iyi çalışmıyordur. Çünkü şimdi aldığı tatla ilgilenmek yerine geçmişte aldığı tatlara takılıp kalmıştır. O zaman geçmişte yaşıyorsak pankreasımızda problem olabilir. Bunun da sebebi geçmişte yaşadığımızda geçmiş duygulara takılıp kalmaktır. Evet. Hmm. Devam ediyorum. Ünal Güner, güçle buluşmak demiş. İşlerinle ilgili yaşadığın sayısız konuyla birlikte eve geldiğinde eşin ve çocuğun seni sımsıkı kucaklasa da sen onlarla kucaklaşmış sayılmazsın. Bu bir buluşma değildir. Ailenle buluşmamışsındır aslında. Gücün seninle olabilmesi için öncelikle senin kendinde olman gerekir. Bu çok önemlidir. Bakın hep karşıyı suçlarız ya. Karşımdaki işte eşim beni kucaklamadı, bana değer vermedi, kapıyı açtığında bana güler yüz göstermedi gibi şikayetlerle eğer yakınıyorsanız bir bakın ki öncelikle kendinizde olmanız gerekiyormuş ve gücün kendinizde olduğunu bilmeniz bu işi kolaylaştırıyormuş arkadaşlar. Bu çakra iyi çalıştığında kişi ruhsal bağlantısını, ruhsal farkındalığını, duygusal ifadesini, sevgisini, yaratımını ve köklerini de güçlendirir. Çünkü burası gücümüzün merkezidir. Diğer bütün çakralarımızın besleyicisidir. Yani güç merkezi mide, solar plexus dediğimiz alan, alanda hem görmemiz e, önemli, hem e, iç organlarımız, midemiz, pankreasımız önemli ve bununla birlikte mutluluğumuz, ilişkilerimiz önemli. <clears throat> Sakinlik özgüvenlik, özgüvenle ilgilidir. Eğer öfke, korku varsa diyor, bu mide çakrasının e, tıkalı olduğundan kaynaklanıyordur. <clears throat> Allah'ın bize verdiği gücü alabildiğimiz ölçüde güçleniriz diyor yine Ünal Güner. Solar plexus çakrasında. Bu da benim çok dikkatimi çekti. Üçüncü çakrayı aktive etmek için, yani bir meditasyon yapacağım şimdi. Bu meditasyonu yapmadan önce Ünal Güner'in tavsiyesine bakmak istiyorum. Üçüncü çakranın gelişip güçlenmesi için üst karın, e, sırt kasları, genel olarak fiziksel bedenin güçlendirilmesi için yapılan fitness, pilates gibi egzersizler, kondisyon artırıcı koşu ve yürüyüşler tercih edilebilir. Sauna, sıcak kaplıcalara girmek, sıcak havada soğuk suya, soğuk havada sıcak suya girmek, soğukla sıcak arasında şoklamalar yapmak da iyi gelecektir diyor. Güneşe bakmak, güneşi selamlama çalışmaları yapmak, mumun alevine odaklanarak meditasyonlar yapmak güç merkezinin dengelenmesine yardımcı olur. Bakın Ünal Güner burada harikulade yöntemler de söylemiş. Bunların hepsi çok kolay. Güneşi selamlamak çok kolay. Mumun ışığına odaklanarak meditasyon yapmak çok kolay. Ya da yürüyüşe çıkmak çok kolay sevgili arkadaşlar. Diğer kolay olan da meditasyon yapmak. Hadi gelin birlikte meditasyonla çakralarımızı açalım ve mide çakrasına odaklanalım. Her zaman yaptığımız gibi önce dik oturalım. Enerjimizi kalbimizde toplayalım. <clears throat> Kalbimizde enerjimizi toplayalım ve enerjiyi kalbimizden ayaklarımıza doğru serbest bırakalım. Harika. Topraktan nötrlenmiş yaşam enerjimiz ayaklarımızdan tekrar bedenimize doğru yükselsin. Önce kök çakradan, birinci videoda izlemiştiniz. Kök çakra açılsın, dört kat büyüsün, köklenelim toprağa, harika. Enerji yukarı doğru çıksın, cinsel çakra açılsın. Cinsel çakra içerisindeki yaratıcılık, yaratıcılık gücümüz ortaya çıksın, harika. Şimdi üçüncü çakra olan mide çakrasına geldik. Yani solar plexus, İç organlarımızın bulunduğu ortam. Evet. Şimdi solar plexusun açılması için bakıyoruz, enerjiyi orada temizliyoruz. Temizlenmesine izin verin. Bütün kontrollerinizi serbest bırakın. Her şeyi kontrol etmeyi ser- bırakın, serbest bırakın. Güvende olduğunuzu bilin. Her şeyin yolunda olduğunu bilin. Her şeyin olması gerekti, gerektiği gibi olduğunu bilin. Mide çakranız rahatlasın. Midenizin rahatladığını, hazımsızlığın gittiğini, böyle rahat bir enerjinin orada döndüğünü görün. Mide bölümünüz, karın boşluğunuzun renginin değiştiğini görün. Berraklaştığını görün, şeffaflaştığını görün. Derin nefes alın, enerjiyi açın, genişletin mide bölümünüzde. Genişletin, genişletin, genişletin. Mümkünse bolca genişletin. Harika. Mide çakranızı genişledikten sonra enerjiyi yukarı çıkartın. Kalp çakrasına, boğaz çakrasına, üçüncü gözünüze ve tepe çakrasına çıkartıp Yaradan'a bağlanın sevgili dostlar. Ve şifa olsun.